Gazipaşa T A V Genel Müdürü Ekrem Akgül, Gazipaşa Alanya Havalimanı'nda korona sonrası ilk uçuşun dört Haziran iki bin yirmi tarihinde iç hatlarda gerçekleştirileceğini açıkladı. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizi de etkisi altına alan koronavirüs salgınının yayılmasının önüne geçilmesi amacıyla yurt içi ve yurt dışı uçak seferleri belirsiz süreyle durdurulmuştu. Yavaş yavaş ülke genelinde normalleşmeye geçilen pandemi sürecinde uçuşların ne zaman başlayacağı merak konusu oldu. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Gazipaşa Alanya Havalimanı T A V Genel Müdürü Ekrem Akgül, dört Haziran itibariyle iç hat trafiği başlayacak. Sivil havacılık tarafından belirlenen yönetmeliğe uygun olarak hazırlıklarımıza devam ediyoruz dedi. Yurt dışı seferlerinin on Haziran'dan sonra başlamasını beklediklerini belirten Akgül, hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Tüm alanlarda sosyal mesafeyi koruyucu stickerlar, girişte termal kamera, el dezenfektanları, tuvaletlerin temizliği, oturma alanlarında sosyal mesafenin korunması gibi çalışmalarımızı büyük ölçüde tamamladık. Pasaport ve check-in bankolarını da fiberle kapladık. Yurt içi ilk seferimiz dört Haziran'da İstanbul ve Ankara'dan başlayacak ifadelerini kullandı.
Şey varmış.